Let the darkness take control.
Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte klan maçı atacağız. Yanımda Independence klan oyuncuları var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi F beş verelim, maça geçelim. Adamların levelleri güzel ya. Oo, biz en sonuncuyuz levelde.
Level önemli değil ki.
Ya level önemli değil ama adamların hesapları sağlam demek ki. Yine aynı şekil Serdar Bey'e bakıyorsun, Özcan mid kalıyorsun. İki Emre kısa geliyor.
Gladio'yuz abi.
Biz de sağlamız.
Ha tamam.
Baştayız.
Tamamdır. O zaman Serdar yine sen tünel gidiyorsun. Özcan double door oyna. Emre'lerin birisi çöp oynasın. Birisi de kısa taraf bir yerde oynasın.
Bombayı kur ve patlat.
Özcan gir, bombanı atayım.
Bir tane düştü.
yedi Özcan.
Helalsin.
Mikrofonu kapat.
Mikrofonu kapat abi. Mikrofonu kapat.
Kapatır mısın kardeşim şunu?
Serdar.
Abi kapat.
Serdar.
Bozuldu bozuldu bir dakika. Adamın bozuldu.
Geliyor mu şu an?
Evet. İkisi de mi orada?
Emre sende.
Bu A'daydı.
Evet evet kısada.
Duymuyorum ki ya.
Kısada.
Bir dakika, sakin. Sakin.
B'ye gitseniz abi kısada da. Helal.
Gladio kazandı.
Şu an benden mi ses geliyor?
Şu an gelmiyor zaten.
Az önce takıldı galiba da.
Bombayı kur ve patlat.
Ya bazen oluyor ya.
Yani sıkıntı yok, hadi devam.
Bombamı atsın biri uzuna.
Arka.
Abi mid vurdu.
yedi yedi öldü.
Var.
B'de sniper var. Mid arası oynuyor. B mid arası. Serdar kısaya doğru çık.
Kısa iki ya.
Özcan uzun geliyorum bekle.
Evet. Gir abi, iki uzun bir kısa yap.
Öldü.
Serdar gir kısa. Helal.
Öldü.
Gir kısa, devam et. Mid'de adam.
Helal.
Helalsin, bu kadar.
Gladio kazandı.
Süper takım.
Eyvallah.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun gir Özcan. yedi yedi.
Yardım.
Emre kısaya dikkat.
Smoke atayım mı?
Yok Özcan geri kaçtı, geri kaçtı.
Emre altına. Abi mermiyi sıkıyorum adama, şeyin de
Öldüğüm.
Mid var.
Abi.
hasar da veriyor ama.
Kısa atladı vurdu.
Kısa. Başı. Karanlıkta bizim base.
Emre senin mikrofondan ses geliyormuş. Sen ne zaman mikrofonu kapattın o zaman ses geliyor.
Zula kazandı.
Uğultu
Benden mi?
Benden mi geliyor?
geliyor. Yok ötekinden.
Dikkat.
Videodan.
Yo benden gelmiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Uğultu geliyor. Mikrofonu sık basılı tutmayın.
Uzun bomba.
Abi sıkamadım ya. Vurmuştum sıksaydım.
Yemedi.
Mit mit.
Kısa. Açıldı.
Çok güzel.
Açılmayacağım artık kısadan.
Hmm, mid'de var.
Midi vursaydın ya bize o.
Vuramam onu ya.
Oğlum ya.
Kısa öldü. Mid vurdu ya.
Plant var mıydı ya?
Görmedim.
Yoktu galiba. Dikkat et mid kapıya. Helalsin.
Helal.
Traktör abi.
Traktöre pusmuş.
B git.
B oyna.
A plant.
otuz.
Run. Koş.
Bomba kuruldu.
Ya böyle bir şey yok ya.
İçinden geçmişti var ya. Söyleseydim keşke.
Adam güzel taktik yaptı ya. Rakip takım sağlam bu arada ha.
Bombası olduğunu bilmiyordum ki.
Düzgün oynayalım hadi.
Ben açılıyorum tek başıma ölüyorum. Açılmayacağım daha.
Bomba imha edildi.
Açıldı.
Açılma pus.
Zula kazandı.
Kan söylemiyorsunuz ki, ben alt tünelden kısa bakıyorum.
Üç kere kısaya açıldım. Üçünde de bir hiç şey yapmadılar.
Bombayı kur ve patlat.
Açılma açılma. Pusun. Mid B tarafı.
Ninja yedi. Zeytinlik yedi pardon.
Uzun yakın.
Mid. Sumak geldi kısadan.
Güzel bir de blok atmasaydım.
Kanka üstüme üstüme geliyorsun, ben öleceğim.
Mid kapıya çok yakın he.
Kapıya cross koydum da göstermiyor.
Bizden biri kısada mı?
Öyle bir. Zeytinlik.
Şu an hala orada mı?
Emre gir.
Öldü.
Alt tünel, alt tünel.
Helal. Ee, A P art olabilir.
Info var mı?
Info yok.
L'de. Kendi L.
A'da A'da. Koş abi.
L'de abi.
Kendi base. Kendi base'inde. Sana da geldi Emircan. Sol.
Ha helal.
Of.
Gladio kazandı.
İçinden geçti.
Bombayı kur ve patlat.
Kyber'ı denediniz mi ya hiç?
Güzel silah. Demir abi oynuyor. yedi.
Mid ölü. Mid smokladım.
A plant bombalı.
Kısada smoke var. Yakınım.
Ee, kutunun üstüne dikkat Emre, smoke varsa.
A plant yok.
Tünel.
Meraltı da gözükmüyor kısa.
Bizim base mi sende?
Kısa ölü.
Of.
B'ydi.
Öldü.
Helal. Helal.
Gladio kazandı.
Bir saniyede öldüm ya.
Bombayı kur ve patlat.
Özcan'ın bombasını atın. Nerede? Atmıyor.
Uzun yemedi.
Ben geri oldum.
Mid B tarafısına.
Yakın smokladım.
Helal.
Üst tünel bir cam.
Traktör ön taraf.
Abi yardım.
Sarı.
Traktör önüme.
Sarı canı bayağı az. Site geçti.
Üstüne de bakıyorum.
Site arkası.
Bekle.
Yakın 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 yakın.
Geçti mi Serdar?
Al işte kısa ya.
Yok geçmedi.
Zula kazandı.
Yalan attı ya. Of.
Adama sen sıktın mı hiç bize? Sana nasıl direkt dönüp vurdu ya o.
Bombayı kur ve patlat.
Sıkmadı.
Daha tünel gitmiyorum, adamlar vuruyor.
Zeytinlik ölü.
Kısadan geliyorum seninle.
Bir daha var. Biraz canım. Bir mermi gibi falan.
Geldi açıldı bir tane Emre. Emre sen de helal.
Kısa geldi, kısa geldi arka.
Bak.
Kesin infom. beş canı var.
Kısa beyler.
beş can. Takkeli. beş can ya, smoke atın.
Mid.
Ya.
Yapma.
beş can kısa.
Helal.
Bir daha geldi. Kısa kısa merdiven.
Kısa öleceksin.
Açıldı. Açıldı.
Kanka geldi.
Öyle.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Uzuna giriyorum. Smoke aldım, çiğ smoke.
Uzun.
Uzun iki, uzun iki, girme girme girme. Uzun iki yakın. üç. üç uzun yakın. Kısadan girin. Al, kısadan girin.
Hepsi başlayacak galiba. Alt tünel.
Alt tünel.
Öldürdü o adam beni.
Emircan sen uzuna bak.
Mi.
Abi gelmiş ya. Bizim base. Bizim base de geliyor. Abi bu dayılar yer mi görüyor?
Zula kazandı.
Direkt her yere her şeye atıyorlar ya. Nokta atışı yaptı adamlar sürekli.
Kısadayım ben.
Tamam, iki kısa bir mid bir B.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi atalım fark biraz.
Uzun yedi.
Uzun geliyor.
Tamam Emre kısaya bak, ben uzundayım.
Kısa geldi bir. Ölü.
Abi gelmiş uzun ya. Plant plant A plant. Birisi de uzunda. Biri A plant, biri uzun.
Psyche'ye dönmedi.
Helal.
Öldü.
A plant yok.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Uzundaydı.
Geri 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 geri. Geliyor.
Helal. Son mermi gitti ha.
Gladio kazandı.
Harbi son mermi.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa yakın.
B girdiler.
Bir daha var. Kısa yakın bir daha var.
B. Mid geldi. Kapı girdi.
Bir atladı bir. Ya.
Gladio kazandı.
Emre sen nasıl vurdun lan o?
Ne bileyim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Tünel giriyorlar.
Helal.
altmış can alt tünel.
Üstüne.
Alt tünel altmış altı.
Girin abi tünelden.
Of. Sniper'la no scope attı. yirmi can kısa. Kısa kısa.
Geçti kanka.
A plant, A plant. Özcan senin bu.
Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
B ölsen giremezler.
Aynen B'ye giremezler ya.
Öldü bir.
Abi ölmüyor ya bunlar. Uzun. otuz sekiz iki uzun.
Emre uzuna göstermiyor.
Kısa geldi.
Kısa.
Uzun geldik.
Ya of. Geçti. Geçmedi.
Traktör.
Söyle plant oldu mu?
Traktöre. Bekle.
Kısadan çıksan oğlum. Zaten geçemedi adam.
Geçmiş olabilir, geçmiş olabilir. Bakmıyor hocam. Geçti. Kutulardan.
Cana.
Sarı.
Sarı sarı sarı.
Ay.
Helal be.
Gladio kazandı.
Güzel.
Oğlum seni bomba uzmanı yapacağız.
Adam oynuyor, yapacak bir şey yok.
Bomba bölgelerini koru.
Eyvallah. Uf.
Karbon yedik. elli can.
Nazar değdi.
B giriyorlar. Karbon yedik.
B acil.
Ya kısa var oğlum, nerede be?
Mavi.
Oğlum ya.
B plant.
B plant. Tam plant'ı kuruyor.
Bomba yok ki ya. Olsa şimdi.
Ah be.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
kırk altı olabilir.
Benim aa o gördüm.
Adam nişancı zaten.
Snipe abi rushla.
Helal be.
Helal. Kutunun arkasında. Solunda.
Maç biter.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Elinize sağlık.
Güzel ya, oynayamadım ama takım taşıdı. Takım oyuncu.
Sıkıntı yok ya.
Bu takımla bir kere yenilmedik he.
Harbiden ha.
onuncu maçımız oluyor galiba, yenilmiyoruz.
Aynen.
Evet öyle bir şey.
Her neyse beyler, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık maç içinde.
Biz teşekkür ederiz.
Senin eline sağlık.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz alttan bir beğeni atıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.